Merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynayacağız. Uzun zamandır uzun video gelmediği için özür dileriz. Ben yapamıyorum da. Yapıyorum, yapıyorum, paylaşmıyorum, yapıyorum. Böyle sonsuz döngüye giriyor. Arkadaşlar, bu arada bu karakteri nereden aldım söyleyeyim mi? Şunlardan çıktı. Neydi? Arkadaşlar, ilk önce benim karakterlerimin özelliklerini göstereceğim. Yani benim seçtiğim karakterin özelliği zaten siz biliyorsunuzdur. Ama yeni başlayanlar için göstereyim. Bu zaten böyle atıyor birçok kişinin. Ama Brawl Stars'ta kim yeni başlıyor? Ben de çoktan başlamıştım ama size örneğin böyle kandırabiliyoruz. O nasıl görüyor? Neden test alanında görüyor?
See ya. Don't make me get Nita. You got
Evet, öldürdü. Hem. Arkadaşlar, onu mu seçeyim? Neyse arkadaşlar, biz işimizi yapalım. Tek hesaplaşmada oynuyorum. Kazanırsam abone olun. Bu ara <laughs> ben üzgün olmuş bıraktım diye adam gitti öldürdü kendisini. Neyse. Arkadaşlar, ben bu arada bu emojiyi aldım. <clears throat> Arkadaşlar, 73 falan olduk. 100 aboneye çok az kaldı. Çok az kaldı ve öldürün. Nita! Abone ama yine de abone olun. Benim amacım tek hesaplaşmada kazanmak. Vallahi Edgar'dan nefret ediyorum. Hu yani ama böyle karşımızda olan karakterler olsa. Arkadaşlar, ben bu arada eskiden Brawl Stars oynamıyordum, onu söyleyeyim. Daha iyi. Öldüreceğim.
Recipe for destruction.
Abi, neden öldürmeye çalışıyorsun beni? Ya. Abi diyorum, bir de kız karakteri seçmiş. Nasıl abi diyorsan. Dibine gir. Lan. Oyun bug'ını buldum.
Git lan. Hiç ölüyordum, az kalmıştı. İnşallah o adam ölür. Kim öldürdü? Lan oradan birisi vurdu, o da galiba öldü. Çok saçma bir şey oldu az önce. Ben ona vurmadım.
Cooking up some carnage and serving it piping hot.
Yok, ona vurdu ve kazandılar. Siz orada ne olduğunu bana söyleyebilirsiniz. Oy. Sonra sonraki 1000 TL'ymiş. Arkadaşlar, şimdi Perle ve boss bölümünü geçeceğiz. Son savunma. Bu haritada oynayacağız ama ilk önce ne yapacağımızı göstereceğim. Takım. Birilerinin Aa, bir güzel Türkiye arkadaşlık açı, sanki bu Türktü. Neyse, bekleyelim. E hadi. İyi günler arkadaşlar. Ben başlayacağım oyuna. Bu bir saat bekliyor. Bom bom. Arkadaşlar, ben bu her yeri su yapmak için 100 yıl karıştı. Savaş. Burada savaş oluyor. Burada savaş var. <laughs> Takım olur. Herkes takım olsun diyordum. Herkes öldürdü. Bu oyunu fena deli yaptım. Yemin ediyorum bu harita çözüyor yapmışım değil. Ben bir de kadın içinde boğuldum. Arkadaşlar, haritam güzel olduysa adı takım bana arkadaşlık atmak istiyorsanız bir grup açarım. Çünkü bana hiç kimse katılmıyor diye ben kapatıyorum. Star Kids neyse. Arkadaşlar, işte böyle bir haritam var. Bir saat çalıştım. O suyu yapmak için.
To roast the competition. I've got the recipe for destruction.
Oy, ne yaptım ben?
I've got the recipe for destruction.
Öl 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 lan.
I'll batter ya.
Gazından egzoz çıkar. Arkadaşlar ben bu arada bunu çoktan aldım diyemem. Daha yeni olmuş. Yani bunu o pastan aldığım anlama gelmiyor. Gerçi pas var mıydı? Ben YouTube'da gördüğüm gibi. Bir yürü. Ama kendi kendisini fırla. Kurabiye robotcuğum. Kurabiye yemek çok güzel robotcuğum. Robotcuğum, kurabiye yemek çok güzeldir. İşte sana, al sana bir kurabiye. Al sana bir kurabiye, kurabiye, kurabiye. Kurabiye ye, la. Kurabiye ye. Kurabiye. Benim sayemde kurtulacaklar derdim de. Kazandılar. Görev yapacaktım arkadaşlar. Bu videoda bu kadar olsun. Görüşürüz. Bu ne? Görüşürüz. Bay bay.